Hepinize merhabalar arkadaşlar. Soru bankamızdan bir soruyla daha beraberiz. Yukarıda verilenlerden hangileri bu duruma neden olabilir? Anıl öğretmen uygulamış olduğu teste ait cevap kağıtlarını incelediğinde boş bırakılan ve erişilemeyen birçok sorunun olduğunu fark etmiştir. Arkadaşlar, erişilemeyen soru demek kağıdın en sonuncu sorularının boş bırakılmasıdır. Örneğin 20 soruluk bir testin 19 ve 20. soruları sınıftaki birçok kişi tarafından boş bırakıldıysa biz buna erişilemeyen, yani öğrencilerin yetişemediği sorular deriz. Hangileri bu duruma neden olabilir? Sınav süresinin yetersiz olması öğrencilerin sorulara yetişememesine sebep olabilir, değil mi? Sınav süremiz azsa en sondaki soruları okuyamayabiliriz. Testin kapsam geçerliliğinin yüksek olması. Hayır, testin kapsam geçerliliği yüksek diye soruların boş bırakılması gibi bir durum söz konusu değildir. Aralarında bir ilişki kurulamaz. Kapsam geçerliliği yüksek bir testte neden öğrenciler soruları boş bıraksınlar? Bununla bir ilişki, bir ilgi kurulamaz arkadaşlar. Düzeltme formülünün kullanılması. En çok kafa karıştıran öncül buydu arkadaşlar. Düzeltme formülü nedir? Yanlışların doğrularının sayısında, öğrencilerin doğrularının sayısında azalmaya neden olmasıdır. Mesela 5 seçenekli bir testte 4 yanlışın bir doğruyu götürmesi, 4 seçenekli bir testte 3 yanlışın bir doğruyu götürmesidir. Peki öğrenciler yanlış yanıtlarının doğrularında azalmaya sebep olacağını bilirse emin olmadıkları soruları boş mu bırakırlar, işaretlerler mi? Ne yaparlar? Tabii ki boş bırakırlar. O zaman boş bırakılan soruların artmasında bu durumun da etkisinin olduğu söylenebilir. Cevap 1 ve 3 olacak. Özellikle kendi deneme sınavlarımızı hatırlayalım. Yanlışlarımızın doğruları götüreceğini bildiğimiz için genellikle ne yapıyoruz? Arkadaşlar, emin olmadığımız soruları boş bırakıyoruz. Eğer yanlışlar doğruları götürmeseydi büyük ihtimalle hepimiz ne yapardık? Emin olmasak bile sorunun yanıtını işaretlerdik. Boş bırakanların sayısı oldukça az olurdu. Kendinize iyi bakın sevgili arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda görüşmek üzere.